Türkiye İttifakı, İstanbul İttifakı, Şişli İttifakı. Yani sadece Kürtlerin değil, hep söylüyoruz ya, Kürt demokratların, muhafazakar demokratların, milliyetçi demokratların, sosyal demokratların bir araya gelmesiyle biz İstanbul İttifakı'nı, bir araya gelmesiyle biz Türkiye İttifakı'nı oluşturmuşuz. İstanbul'da resmi yazım var. İlçe başkanlarına yollamışım. Soruşturma dosyalarına mutlaka konmalı. Mutlaka mahkemelere gösterilmeli. Resmi yazımız var. Biz siyasi ittifaklar yapamadık. Yukarıda anlaşamadık çünkü on dört yirmi sekiz Mayıs'ın depresyonu, oradan buraya gelen artık bir ittifak haline tarafların soğukluğu var. Ama biz sandıkta ittifak yapacağız. Bunu yapmak için listelere konmak üzere genel merkez düzeyinde AK Parti, M H P, İYİ Parti ve DEM Parti'de geçmişte siyaset yapmış ya da camialarında iyi bilinen, dürüst, temiz oy getirebilecek, bugün AK Parti ile M H P ile bağı kalmamış, DEM Parti ise partiyle bağı olmayan, çünkü Cumhuriyet Halk Partisi'ne gelip aday olabilecek ama kanaat önderi pozisyondaki isimler listelerinize dahil edilebilir. Buna itiraz etmeyin çünkü bu isimler üzerinden Cumhuriyet Halk Partisi merkezi bir anlayışla Türkiye'de kırk yedi yıl sonra birinci parti olmayı, çok sayıda belediye kazanmayı ve haramilerin saltanatını yıkmayı amaçlamaktadır. Buradan Ekrem İmamoğlu'na, Resul Emrah Şahan'a veya herhangi bir belediye başkanımıza sorulacak tek soru yoktur, tek soru. Ama bakın, savcılığın sorgu tutanağında da var, basın açıklamasında da var, daha önce oluşturulan iddianamelere koymaya utanmıyorlar. Emin olun bundan sonra çıkacak iddianamede de olacak. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tutuklama talep evrakı. Kent uzlaşısı formülüyle Batı il ve ilçelerindeki Kürtlerin belediyeleri kazanamasalar da uzlaşılacak ve desteklenecek aday karşılığında belediye meclisinde belli sayıda kota elde edilmesi sonucunda belediye meclislerinde söz sahibi olmalarının, yerel yönetimlerde yer almalarının, siyasi bir denge olmalarının amaçlandığı anlaşılmıştır. Kardeşim, bak ben bu cümleyi Kent uzlaşısını ya da İstanbul İttifakı'nı suçlamak, kriminalize etmek, hapsetmek için değil, takdir etmek için yazarım. Tam da yapılan budur. Batı'daki Kürtlerin yönetimde temsil edilebilmeleri için belediye meclis üyeliklerine yazılmaları terörse ben terörist olayım kardeşim. Demokrasi bunun adı, demokrasi. Demokrasi bu. Ey bugüne kadar, ey bugüne kadar ama muhafazakar olduğun için, ama biz sana sesimizi duyuramadık diye, ama bambaşka sebeplerden Kürt olup da bu AK Parti'ye oy veren o temiz yürekli abim ablam benim. Bak bunların işi seninle, sadece oyunla. Kürtlüğüne bile saygısı yok. Diyor ki eğer Kürt olarak yönetime gelecekse engel olunmalıdır, suçtur bu diyor. Oyu bana verirsen seçmensin, ona verirsen teröristsin diyor. Görün bunları, görün bunları, gömün bunları. Gömün, gömün, gömün. Darbe girişiminde, her darbe girişiminde her şeyi düşünürler. Darbeyi planlayanlar vardır, planlamışlar. Talimatları ulaştıranlar vardır, o mekanizmayı kurmuşlar. O talimatı alıp harekete geçenler vardır, sağ olsunlar Çağlayan'ın üst katlarını doldurmuşlar. Ama bu darbenin bir de bildirisi olur. Yani bu darbeyi duyuracak ve haklı yere koyacak. on beş Temmuz'da da okundu, on iki Eylül'de de okutmuşlardı. Her darbenin on iki Mart'ta da okundu. on iki Mart'ta Ecevit isyan etti. on iki Eylül'de isyan sokağa taşmadı ama çok ders alındı, çok acı çekilmişti, çok bastırıldı. on beş Temmuz'da biz darbe Tayyip Erdoğan'a, bütün darbeler doğası gereği iktidara yapılır. Kim yaptı? Kendi adamları yaptı. Etle tırnak gibi oldukları, ne istediyse verdikleri, aynı hedefe farklı yollardan yürüdükleri. Biri cemaat örgütlenmesiyle, biri devlet içinden siyasetle. Bir cemaat yaptı. Ve o darbe sırasında bütün dünya döndü, muhalefete baktı, ana muhalefetin gözünün içine baktı. Biz dedik ki, hatta gelen dezenformasyonlara karşı, efendim darbeyi Atatürkçü subaylar da destekliyor. Yanlış yaparlar. Darbe kimden geliyor diyor bakan, darbeye karşı olamaz. Eğer bir Atatürkçü subay yapıyorsa bile, bin Atatürkçü subay yapıyorsa da bile, hepsi birden destekliyorsa bile Atatürk'ün partisi bu darbeye karşıdır kardeşim dedim ben.
Sonra küllüm yalan olduğu da ortaya çıktı ama darbenin karşısında dimdik durduk biz. Şimdi o darbe bildirisini yazanlar bugün televizyonlardan şu darbe bildirisini okutuyorlar. İmamoğlu, yani darbe yaptık ama yaptığımız adam oy verdiğinize değecek bir adam değil. İmamoğlu milyonluk villada gözaltına alındı. İletişime bak. Utanmadan A Haber, başta T R T, T G R T ve ve al, alkış olur da bu yuğlama falan burada olmaz. Grup toplantısı bu. Bir de yedi gündür otobüsün üstünde. Siz dinlemekten bıkmadınız, ben konuşmaktan bıkmadım. Bu akşam da konuşuruz. Ama ama bazı şeyleri tane tane anlatmak lazım. Bütün yandaş kanallar büyük bir tek elden verilen bilgilendirmeyle sürekli şunu yapıyorlar. Bir yalanı sürekli söyleyip darbeyi vatandaşın zihninde meşrulaştırmaya çalışıyorlar. Yapmayan kim? Bakın, çok alet olanlar var, az alet olanlar var. Alet olmayanların başında canımın içi Halk T V var. Gözümüz, gözümüz kulağımız Sözcü T V var. Kahraman korkusuz Tele birimiz var. Buradan ona tepki buna tepki gösterecek miyiz? Ne yapacağız? Hepsini konuşuyoruz, konuşacağız. Ama herkes şunu bilsin. Bu darbeye direnen ve ayağa kalkan, hep birlikte bu darbecilerin karşısına dikilen bizler var ya, RTÜK'e de söylüyorum, Bilgi Teknolojileri Kurumu'na da, sakın ha sakın ne bu kanallara, ne internet sitelerine, ne Twitter'da yazan çizene, ne de özgür basın olarak YouTube'dan yayın yapmaya çalışanlara dokunmaya kalkmayın, alnınızı karışlayacağız sizin, alnınızı.